Merhabalar, 2014 Style Paket Ford Focus gizli özellik açılımı yapılmıştır. Şöyle size göstereyim. Arabada lastik basınçları açtık. Hırsızlık alarmını göstereyim şöyle size. Birazdan göstereceğim. Şöyle yokuş kalkış yardımı, lastik basınç kontrolü. Buradan tekere havayı basıp istediğimiz basıncı ayarlayabiliyoruz. Şöyle abi siz bir gelin. Yokuş kalkışı gösterelim. Böyle abi yokuş kalkışı gösterecek. El freni çekti boşta. Araba gitmiyor şu an. Evet. Şu an abi istop edelim.